Geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda Diomande ısrarı var. Transferin hızlı ismi Beşiktaş orta sahayı güçlendirmek adına Mohamed Diomande'ye teklifte bulundu. İlk teklifi reddedildi. Beşiktaş yeni teklif için hazırlık yapıyor. Siyah beyazlar yeni sezon hazırlıklarına devam ediyor. Bu kapsamda Beşiktaş Glasgow Rangers oyuncusu Mohamed Diomande'yi gündeme aldı. Afrikafoot'taki habere göre siyah beyazların fil dişi sahilli orta saha için yoğun ilgisi var ve Beşiktaş ilk teklifi sundu. yirmi iki yaşındaki oyuncu için Adalı yönetimi yedi buçuk milyon euroya aşan bir teklif yaptı. Ancak Rangers yönetimi bu teklifi yeterli bulmadı. Taraflar arasındaki pazarlıklar devam ediyor. Geçtiğimiz sezonda otuz bir maça çıkan Diomande üç gol kaydetti, beş gol pası verdi. İskoç ekibi sekiz milyon euro piyasa değeri olan yirmi iki yaşındaki futbolcuyu bırakmaya istekli değil. iki bin yirmi sekiz yılına kadar kontratı olan